Herkese selamlar, saygılar. Borusan hissemizle beraberiz. Yasal yorumuzu okuduğunuz ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlamak istiyorum. Özet olarak bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Borusan'da dün de söylemiştim arkadaşlar, biraz daha yatay harekete devam edebilir. Çünkü MACD'deki bu yakınlaşmalar ve birbirine çarpmalar çünkü net bir ifadeyi belirtmediğini söylemiştim. Ufaktan da zaten şu sinyali görmüştük diye biliyorum ben yanılmıyorsam. Yaklaşık olarak. Arkadaşlar Borusan'da çok söyleyecek bir şey yok ama önemli kırması gereken direncimiz şurada gözükmekte. Burada gelen bir sat sinyalinin oluştuğunu görmekteyiz. 813 önemli bir kırılması gereken direncimiz. Buraları her an kırabilir. Çünkü yaklaşık olarak oralara çok yakınız. 813'te yaklaşık bir tavan, 1,5 tavan hani sonrası zaten o direnç kırılmakta. Yeni böyle kırılması gereken 920 seviyesi kalıyor. Arkadaşlar düşmememiz gereken en önemli nokta ise 657'lerin yaklaşık olarak şurayı tekrar seçeyim. 650 bandının aşağısında kapanış yapmamak önemli bir destek hattımız. Çünkü buralardan da gelen bir yükselişin boşluğu var. Bu boşluğun alınması halinde şuralara da çarpma ihtimali var. Onu da göz önünde bulundurun. Bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.